Yine geldim ve yine dana gibi uyuyor bunlar ya. Aman Allah'ım bu kim? Bu, bu bir kadın uyuması olamaz. Bu ne be? Bu, bunlar nasıl horluyor böyle? Bir ağzı açık uyuyor buna ağzına bak. Gıyne. Bu rüya görüyor galiba.
Ha? Komiserim.
Kerem bak. Ya bana öyle konuşma.
Sabah sabah ne işiniz var burada ya?
Ya asıl senin burada ne işin var?
Kerem beni öyle konuşma.
Vallahi bırakın
Aynı öküz gibi.
Gel tokat yapıştırırım.
rahat rahat eserim bile. Vallahi komiserim ya.
Zaten gel buraya.
Öküz gibi uyuyorsun Kerem bak Aslı'ya bak Aslı horluyor.
Aslı ya Aslı o bacaklar ne öyle kız?
Ayıp değil mi Kerem?
Vallahi bilmiyorum ayıp komiserim. Ay sabah olmuş saat kaç?
Bak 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 düştü bak bak.
Lan Aslı Allah seni.
Allah! Allah bacağım.
Kalk kız.
Ay. Hı.
Allah sabah kahvaltı hazırladı.
Ya ben neden hazırlıyorum?
Yok.
Oo bana ne?
Oğlum daha. Anca kendine geliyor bunlar ya.
Saat sekiz olmuş hadi.
Aslı.
Komiserim.
Evet.
Ne oldu sabah sabah yine hayret ya.
Yani ben sizi gelip uyandırmasam hiç uyanacağınız yok değil mi?
Yine bir vukuat mı var? Aslı, Aslı kahvaltı hazırla da hadi gidelim.
Tamam hemen hazırlıyorum.
Komiser bekliyor yine bekliyorum ben.
Ben de, ben de yiyebilir miyim?
Niye komiserim bir çay da komiserime koy. Zaten evladımız oldu.
Aslı Bey!
E komiserim gelin siz de ya ben hep mi yapacağım?
Evladınız mı?
Aa, siz de sonuçta bir kızsınız.
Ha, evet.
Komiserim şu kumandayı verin sabah haberleri bir bakayım bari ya sizde.
Kerem.
Kerem tavalar neredeydi?
Kerem.
Nasıl?
Tavalar neredeydi?
Orada orada.
Tamam.
Üst tarafta.
Sanki bilmiyor ya. Kerem.
Size ben e, ha, şimdi, ha, size omlet yapacağım.
Ne oldu?
Kerem.
Tamam hadi Aslı biraz çabuk ol.
Kerem.
Acıktım. Efendim?
Birilerinden bir şeyler duydum.
Ne duydun?
Seni birileriyle görmüşler bu aralar.
Kim görmüş?
Arkadaşlar devriye gezerken seni görmüşler.
Bilmiyorum komiserim. Beni seven çok herkesin yanındayım ben.
Bitti. Oturun.
Aslı duymasın ama seni Ceren'le görmüşler.
Yok kimse görmemiş.
Ya söyleme ben de gördüm.
Yalan söyledi. Neyle gördün komiserim siz de ya? Ceren bir kere burada bile değil.
İyi.
Gitti memleketine.
Yalan söyleme.
O defter kapandı komiserim. Siz de A- Aslı'nın aklını çelmeye çalışmayın.
Aslı zaten duymuyor.
Olsun. Şimdi duyar mıyar bu sefer onunla uğraşamayız.
Neyse.
Ne oluyor ya?
Bir şey yok Aslı ya konuşuyoruz.
Bir şey yok.
Çay hazır mı çay?
Hazır.
Hadi yiyelim. Zıkkım.
Komiserim, demin taş olursunuz.
Ne var ne?
Bir de siz
E zık.
Ya bırak buna hiçbir şey vermeyeceksin Aslı.
Kerem'le ilgili
Buna sadece şey ver yeter ya. Çay içsin içsin ya.
ya ben çay gitsin ya.
Vallahi billahi ya.
Siz sanki artık beni istemiyorsunuz.
Hadi herkese afiyet olsun. Ya Kerem, Kerem çek kafanı ya.
Afiyet olsun.
Aa, kafan yerine şişman gibi yemin ederim.
E ne yapayım ben Aslı Allah Allah. Sen de Bir masaya sığamıyorsun.
Sen de çok şişkosun. Kafana bak dikdörtgen gibi.
Nere şişko ben fitim ben ya. Sen kendine bak çok zayıf kalmışsın. Bir deri bir kemik baksana.
Ay bunlar artık.
Lan bana lan.
Ay artık.
Sanki 77 kilo. Ben 77 kilo söyle.
Ay artık bunlar atışmaya da başlıyor.
Ben 75 kiloyum 75 sen 25 kilosun.
Lan 25 kilo mu ne? Ben daha 32 kiloyum.
Tabi tabi neyse hadi kahvaltını yap hadi hoşça kal.
Ay bunlar atışmaya da başladı.
Kerem bak sus. Vallahi boşanacağım.
Hadi.
Oo.
Bir ağzından beni boşayacak. Bu ne Aslı bak beni kızdırma.
Ya sus. Vallahi vallahi yaparım ha. Ay yap.
Vallahi ben seni boşarım.
Vurma.
Bak kavga etmeyelim.
Oh çok güzel.
Vallahi yaparsam boşanırım.
Bak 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 bu bu komiser de işine geliyor böyle şeyler. Yapma bunun yanında. Yapma diyorum sana.
Yok be ben çok üzülüyorum.
Ya vallahi diyorum bu- bana ne?
Aslı.
Ama da meyillisin ha.
Komiserimi sonra boşanırım.
Neyse hadi yap kahvaltını sonra gideceğiz hadi.
Ben sizin bu konuşmalarınıza çok...
Vallahi beni bir damla da bir şey söylersen yemin ederim küseceğim.
Tamam Aslı sen haklısın.
Boşanacağım.
Tamam.
Oh araları bozuldu.
Tamam Aslı.
Oh. Hadi yesene Kerem.
Bu ne kilo olmuş lan bu Vallahi billahi.
Ben daha bir şey bile yemiyorum. Ne diyorsun sen he?
Bir şey değil mi? Kahvaltı yapıyorum ha. Yumurta yiyorum, çay içiyorum. Benim hala uykum var ya.
O dana gibisin ya.
Ya Biraz domates yiyeyim abi.
Aslı.
Ay salatalık da buradaymış. Aslı. Aslı. Şşt, Yapma Aslı.
Ana uyuyakaldı bu.
Aslı.
Aslı kalk.
Aslı kalk. Ha? Ya uyusun komiserim zaten hiçbir işe yaramıyor ki.
Ana Kerem.
Sen ne dedin bana?
Bak hemen duydu görüyor musun komiserim nasıl duydu hemen.
Ne dedin bana sen?
Aslı.
Ya dur Aslı tamam ya.
Ne dedin?
Dedim ki yani Aslı da uyuyor dedim kahvaltı dedim yapalım da işimize gidelim
Aslı.
Benim ağzımdan öyle bir şey, senin ağzından öyle
dedim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
bir şey çıkmadı.
Sizin yemek yiyeceğiniz yok. Çayınızı için de gidelim. Kalk.
Vallahi ben gidiyorum.
Hadi çay içelim gidelim.
Beş para etmez bir yere.
Bir dakika bir dakika. Aslı. Sen Kerem'le gitmiyor musun işe?
Aslı sen git ben de arkandan geleceğim.
Vallahi. Heh.
Benim de Tamam sen kıyafetlerini giy ben seni bekliyorum.
Ben önce bir üstümü giyiyorum tamam mı? Heh.
Hazırım ben.
Dilit, dilit,
Ya kim niye arıyor şimdi ya?
dilit, dilit.
Allah'ım Aslı nerede? Alo.
Kerem.
Ne oldu Ceren?
Benim Kerem.
Ne oldu?
Seni çok özledim.
Ceren niye beni arıyorsun? O araması demiştim sana. Sen gitmedin mi memleketine? Gelme.
Kerem ben geri döndüm.
As bak Ceren arama beni artık. Aslı.
Nasıl arama evinin yakınındayım.
Aslı hazırlandın mı Aslı?
Hayır da hazır değilim.
Tamam bekliyorum canım bekliyorum. Ceren kapat telefonu. Sakın gelme Ceren kapat.
Saçmalama.
Ceren kapat.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya Aslı'yı bir
Ceren istemiyorum kapat Ceren. Kapat. Buraya geleceğim diyor ya.
Dilit, dilit, dilit,
Ben ne yapacağım şimdi ya? Aslı.
Efendim.
dilit, dilit.
Ceren ya. Ne oldu Ceren?
Sen, sen nasıl benim yüzümü kapatırsın Kerem?
Bak Ceren arama diyorum ben evliyim artık biliyorsun değil mi? O defter kapananı 5 yıl oldu. 5 yıl.
Kapanamaz. Kerem sana bir şey söyleyeceğim. Ya beni eve alırsın şimdi ya da ben şimdi Aslı'nın yanına gelirim hemen.
Söyle. Bak sakın.
Tamam geliyorum. Bekle sen bekle.
Tamam tamam ben sana haber edeceğim Aslı gidince. Bekle. Bekle ben sana haber edeceğim.
Emin misin?
Evet.
Bak sakın bir kurnazlık yapayım deme.
Hayır hayır tamam haber edeceğim.
E tamam bekliyorum.
Aslı hazır mısın sen?
Hazırım hazırım.
Aslı bana bir telefon geldi ben bir arkadaşa uğrayacağım. Sen çık ben bir yarım saate şubeye gelirim olur mu? Komisere de söylersin.
Peki.
Tamam. Hadi.
Peki sen bensiz neden işe gidiyorsun? Hep böyle eskiden hep beraber giderdik.
Ya şimdi böyle oldu. Arkadaşım aradı. Bir yere uğrayacakmış da benim de gelmemi istedi. Ben oraya uğrayacağım. Oradan arkadan geleceğim ben.
E peki tamam senin sabah sabah hiçbir arkadaşın yok ki senin arkadaşın mı ki var?
Ya ne yapayım Mahmut aramış işte beni. Sabah ne yaparım ya? İşi varmış onun da. Bu aralar düğün muhabbeti var onun da. Belki bir şeye ihtiyacı vardır.
Peki.
Tamam. Hadi sen git Aslı. Hadi görüşürüz tamam mı? Ben yarım saate gelirim ben. Sen merak etme tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Kapıyı kapat arkadan. Hadi.
Kesin bir işler çeviriyor. Acaba benden bir kız mı bekliyor ya? Ay, bunu ben, bence takip mi edeceğim? Çok kurnaz bir şeyler yapıyor. Bana da bence söylemiyor. Ben bence bunu takip edeyim. Şimdi.
Ceren mi geldi acaba? Bir bakayım. Kim o?
Benim.
Kimsin?
Aslı.
Ha, Kimsin?
Aslı.
Ha.
Oyun oynuyor herhalde bize.
Aslı diyor bu.
Ya gel.
Ya Ceren.
Gel.
Dur bırakma.
Kerem nasıl? Kerem nasıl kurnazlık yapmış görüyor musun?
Dur, bırak sen nasıl öyle bir şey yaptın?
Gel.
Bırak Ceren dur. Ceren dur. Sen nasıl öyle bir şey yaptın bana Aslı Aslı dur. Ben sana dedim bak tamam dedim geleceksin dedim geldim.
Kerem.
Dur orada yerinde. Dur.
Gel. Gel.
Ceren istemiyorum seni. Dur bak. Dur dedim. Ceren otur orada.
Kerem bir daha yapmayacağım.
Hayır otur orada. Bak Ceren otur.
Kerem bir daha yapmayacağım. Kerem.
Hayır tamam otur. Otur bak. Otur.
Ki Ceren senin burada ne işin var?
Ben sana tamam gel dedin geldin.
Ceren senin burada ne işin var?
Söyle şimdi ne istiyorsun benden? Bak ben Aslı'yla evliyim. Aslı şu an gelirse bu ikimizi de mahveder.
Kerem, Kerem lütfen benimsin. Benimle evlen.
Hayır ben Aslı'yı artık bu saatten sonra asla bırakamam. Senin o defteri ben 5 yıl önce kapattım.
Kerem sana on bin kilo bir para verim hadi benimle evlen.
Hayır istemiyorum ben para mara.
Hadi Kerem.
Ceren istemiyorum. Ne söyleyeceksen söyle ve çabuk git.
Affet beni Kerem.
Ceren affedecek bir şey yok artık. Ne sen benim arkadaşım ne sen ben senin arkadaşınım. Ben artık Aslı'yı seviyorum ve onunla evli mutlu bir yuvam var.
Hayatımda oturabilir miyim yanında?
Hayır, hayır Ceren bekle orada. Şimdi bak Aslı gelirse yanlış anlar.
Ne olursun.
Hayır.
Lütfen.
Hayır dedim. Her yanıma gelip ne yapacak? Zaten ben seni istemiyorum. İstemiyorum ben seni.
O zaman Aslı'yı alırım ve seni Diyeceğim ki Aslı, Aslı Kerem beni seviyor diyeceğim.
Bak Ceren beni tehdit etme. Gel otur şuraya ne söyleyeceksin söyle ondan sonra çek git hemen. Otur şuraya.
Ceren Asıl Ceren otur.
Otur şuraya ne oldu söyle bakayım. Yani bak Aslı gelirse çok kötü olacak.
Hayır Kerem.
Bak yanlış anlayacak beni.
Ne yapıyor?
Ben bu evliliğimi bitirmek istemiyorum.
Kızı gösteriyor. O, o, o Ceren değil mi?
Tamam mı? Bak
Hmm. Olsun Kerem. Başka bir kızla buluşmaya balı bakmış.
Ceren bak istemiyorum seni. Git artık tamam mı?
O kim?
Git istemiyorum. Ceren istemiyorum Ceren.
O, o, o Ceren.
Ceren istemiyorum seni bak Ceren.
Kerem onu Ceren'le nasıl buluşabilir?
Ceren git.
Şimdi onların mm, e, e,
Bak Ceren dur dedim sana.
Bir dakika.
mutluluğunu boz. Hmm.
Ya Ceren istemiyorum.
Kerem ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aslı, Aslı bana aradılar aradığı gibi değil.
Bu kızla neden konuşuyorsun?
Aslı dur. Aslı anladım. Aslı yanlış anladın.
Neden?
Aslı dur.
Neden?
Dur bak durun yine lütfen durun ya.
Neden? Boşanıyorum. Boşanıyor.
Bıktım ya.
Gel, gel buraya.
Aslı dur, Aslı dur.
Gel, gel.
Aslı dur Aslı. Aslı dur, Aslı dur.
Gel, gel, gel.
Aslı dur anlatacağım.
Anlat, anlat, anlat.
Tam anlatacağım. Aslı bak biz evde kahvaltı yaparken beni Ceren aradı. Eve geleceğim dedi. Ben de gelmedim. O dedi ki Aslı'yı tehdit ederim seni deyince sen gittikten sonra eve geldi. Hiçbir şey yok. Ben onu istemiyorum. Ben seni seviyorum ama onu istemiyorum. O olay kapandı benim için 5 yıl. Bana inan.
Aslı da Kerem O adam hala evlenmeyi diyor.
Bak hiçbir şey yapmadım.
Sen hala onu sevmek
Hayır istemiyorum ya. O kafayı yemiş o. O 5 yıldır gitmiş hapis. Deli hastanesinde yatmış o Aslı.
Başka biriyle evlensene. Kerem beni seviyor.
Evet gitsin evlensin. Evet gel. Gel ben seni istiyorum. İstemiyorum onu. Onu sevmiyorum.
Kerem beni seviyor.
Ben Aslı'yı seviyorum. Git şimdi ne yaparsan yap. Seni istemiyorum.
Kerem sen beni sevmiyor mu?
Sevmiyorum, istemiyorum. Ben Aslı'yı seviyorum. Git buradan.
O zaman sevmezsen sen görürsün şimdi.
Ceren bir şeyler yap Ceren.
Yapma, yapma.